Biraz önce Sayın Genel Başkanımızın kullandığı bir ifade kapının önünde onlarca mikrofona, onlarca kameraya dönüştü. Diyorlar ki Sayın Genel Başkan bir hançerden bahsetti. Bu hançer konusu sizinle ilgili mi? Vallahi hiç üstüme almadım. Hiçbirimizin üstüne almadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hançer yok, hançerleyecek de kimse yok. Ama Sayın Genel Başkanım, hani benim de şu kadarcık diyecek bir şeyim varsa en iyi siz bilirsiniz ki bizim partide ne partide ne partililerde hançer olmaz. Ama bizim partide kılıç da olmaz. Ama o hani seçimlere 2 gün kala sizin atadığınız önce Atatürk'e sonra da son genel başkanımız size olmadık laflar söyleyen kadını sizin bir arkadaşıma sordum dediğiniz kişi Hasan Cengiz çıktı. Bu Hasan Cengiz geçtiğimiz günlerde göya bütün danışmanlar gitmişti 80'i birden Sayın Genel Başkanımıza bir kılıç getirmiş. Üstüne de şöyle paylaşmış. Değişimciler için kılıçlar çekildi. Lafım, lafım, lafım Sayın Genel Başkan'a olamaz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde danışmanım diyen ama profil resminde Recep Tayyip Erdoğan olan değişim diyenlere kılıç çekecek olanın alnını karışlarım, alnını karışlarım. Alnını karışlarım. Alnını. Değerli delegelerimiz, bu partinin ilk delegeleri Sivas Kongresi'nin delegeleridir. Onlar tarihin akışını değiştirdiler. Bu coğrafyayı şekillendirdiler. Bu ülkeyi, bu devleti kurdular. Bugün birkaç saat sonra oy kullanacak olan sizleri kurultaydaki zarfı sandığa atana kadar tanıyan, sonra değersiz gören bir yaklaşımı asla kabul etmiyorum.
Biz partiyi daha iyi yöneteceğimizi iddia ediyoruz. Öyle ya, geçtiğimiz döneme bir bakalım. Geçtiğimiz dönemde partide çok kritik bir süreç vardı. Yukarıda Rusya-Ukrayna savaşı, doğuda Azerbaycan-Ermenistan meselesi, aşağıda Mavi Vatan, Kıbrıs, Libya, Münhasır Ekonomik Bölgeler Anlaşması, Ege'de silahlandırılan adalar sorunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nde dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcısı yoktu. Covid krizinde sağlıktan sorumlu yoktu. Covid sonrası beslenme krizi vardı. Tarımdan sorumlu genel başkan yardımcımız yoktu. Tayyip Erdoğan tahıl koridoruyla dünyaya çaka sattı ama bunu toplantıda bize anlatacak genel başkan yardımcımız yoktu. Dünyanın en büyük algı operasyonlarıyla yürüyen büyük bir yalanın sürdürüldüğü bu seçimler boyunca bizim medya ve iletişimden sorumlu genel başkan yardımcımız yoktu. Bütün gençler Teknofest'te ilgilenirken bizim teknoloji Ar-Ge konusunda ve özellikle İHA'lar ve SİHA'larla ilgili bütün Türkiye konuşurken savunma sanayi konusunda bir uzmanımız yoktu. Şimdi biz bu ülkeyi, bu partiyi daha iyi yöneteceğimizi söylerken yarınki parti meclisi listelerinde ne göreceksiniz? Dün bir yalan tweet dolaşıyordu. O tweetle hiçbir ilgimiz yok. Bizim parti meclisi listelerimizde yarın baktığınızda Bilim Yönetim Kültür Platformu'nda boş neresi varsa Türkiye çapında bir dış politikacı, Türkiye çapında bir makroekonomist, Türkiye'nin önemli bir üniversitesinin başındaki bir maliyeci, bir teknoloji şirketinin 180 ülkeye ihracat yapan Ar-Ge'sinin başındaki birisi, savunma sanayi stratejilerinde uzman ve dünyanın dört bir tarafında görev yapmış stratejist bir emekli tümamiral ve hangi alan boşsa o alana yönelik bilim insanlarından. Ama öyle geçmişinde CHP'ye, Atatürk'e, sola dil uzatmışlar değil, bu partinin evlatlarını göreceksiniz.
Biz sol ve sosyal demokrat bir partiyiz. İçim acıyor. Filistin-İsrail arasında olanlar var. Alt yazıda Erdoğan Putin'le görüştü, görüşür. Erdoğan Almanya ile görüştü. Erdoğan Lula ile görüştü. Lula Brezilya'nın sol lideridir. Bugüne kadar Lula ile kurulmamış diplomatik temas böyle bir süreçte Lula'ya Sayın Genel Başkanımızın, CHP Genel Başkanımızın açacağı telefonu Tayyip Erdoğan açtırmaktadır. Almanya'da siyasi akrabamız Olaf Scholz şansölyedir. Onunla ilk teması kurması gereken biziz. Fransa'daki muhalefet Sosyalist Parti ile, Yunanistan'ın Syriza'sıyla, İngiliz İşçi Partisi ile diplomatik temasların yürütülmüyor olması, dış gezilerin sadece seçime kala 3 tane ve tartışma yaratan bir sürece indirgenmesi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir partinin siyaset yapış biçiminde kabul edilebilecek bir süreç değildir. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm siyaset anlayışımızla değişmeliyiz. Evet, değişmeliyiz. Halkın sesine kulak vererek değişmeliyiz. Partimizin kaderini değiştirmek için değiştirmeliyiz. Nasıl ki mücadelemiz Cumhuriyetle mazlum halklara örnek olduysa, dünyadaki tüm sosyal demokratlara örnek ve moral olmak için değişimi gerçekleştirmeliyiz. Biz sosyal demokrat bir partiyiz. Biz emeğin partisiyiz. Partimiz iktidara benzeyen yöntemlerle, ortak aklı reddeden kararlarla yönetilemez. Toplumun sesine kulak tıkayarak, hatalarda ısrar ederek, değişime direnerek yönetilemez. Genel başkanlığını, Atatürk'ün koltuğunu istediği bir kişiye devredebileceğini düşünmek, kurultayın iradesini değersizleştirmek, buraya gelen 1200 delegeyi hiçe saymaktır. Elbette, elbette adı geçen adaylar için yapılan tanım kırıcıdır. Sosyal demokrasiyi bilen, bagajı olmayan, parti tarihini bilen sınıflandırmasında adı geçen adaylar bu sınıfın dışındaysa, Sayın Genel Başkan'ın bütün yol arkadaşları bu sınıflandırmanın dışındaysa, ben bunu kabul etmiyorum. Böyle bir sınıflandırmanın dışında kalacak kimse bu salonun içinde değildir. Bu salonun içinde değildir.
Şimdi aldığım en çok tebrik, aldığım en çok destek böyle zorlu bir süreçte, böyle gergin bir süreçte eleştirilerimizin kişiselleşmemesi ve tutturduğumuz dilin seviyesidir. Kimse bizden bugün bu seçimi kazanmak için altısında pazartesi sabahı partinin sırtına yük olacak bir konuşma, partinin taşıyamayacağı bir yükün bu salonlarda konuşulmasını beklemesin. 60 ilden fazla ile gittim. Son 4 yılda gitmediğim il kalmadı. Partim için çalıştım. Genel başkanım için çalıştım. Cumhurbaşkanı adayım için çalıştım. Özgür Özel olarak çalıştım. Partinin bir neferi olarak çalıştım. Bundan sonra da çalışmaya ve saygıda kusur etmemeye önem vereceğiz.